Cyberpunk'la G T A arasındaki farkları karşılaştırıyoruz. İlk bölüm arabasını alırken sürücünün tepkisini ölçmek. Tabii gördüğüm ilk arabayı kapısını açamadım hareket halindeyken. Şimdi başka bir araba arıyorum. Bir tanesini gözüme kestirdim. Bakalım açabilecek miyiz? Hayır, o da hareket halinde, açamıyoruz. Bir de e, yetkimiz yok onu açabilmeye. Ama bir bayan var burada. Atıyorum dışarıya şimdi. Bayana bakıyoruz. Kafasını ellerinin arasına almış, çömelmiş. Kendini korumaya çalışıyor. Başka yaptığı hiçbir şey yok. Neyse, arabasını bırakıyoruz. Bu sefer başkasının arabasını alalım. Burada da bir adam no no deyip duruyor. Baya büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Bu gerçek olamaz lütfen diyor. Bir başkasının arabasını alacağız şimdi. <laughs> Burada da bir bayan eve gitmek istiyorum diyor. Neden diyor. Lütfen diyor. Yalvarıyor adeta. O da yere çömelmiş. Eve gitmek istiyorum tekrar diyor. Grand Theft Auto ise e, G T A'da ise bakalım tepkiler nasıl olacak. Evet, gördüğünüz gibi adam kaçıyor. Büyük ihtimalle polisi e, haberdar etmeye gidiyor. Neyse, onun arabasını bırakıyoruz. Bir başkasının arabasını almak istiyorum. Bu araba daha güzel. Arabayı bana ver adamım diyor. Ve atıyoruz dışarıya. Bakıyoruz o da aynısını yapıyor. Kaçıp gidiyor. Birkaç argo kelime de söylüyor tabii. Sonra duruyoruz. Başkasının arabasını alalım. Bakalım tepkisi nasıl olacak. Yine argo kelimeler. O da yine küfür ediyor ve kaçıyor. Büyük ihtimalle polisi haberdar edecek yine. G T A'da tepkiler böyle. Genellikle. Ve bir başkası. Bakın polisi haberdar etmişler ve polis de geldi. <laughs> Adamı gördünüz. Neredeyse polis arabası tarafından ezilecekti. Polis de iyi koruyor vatandaşları. Bir başkası. Bu sefer bir zenci arkadaş. Ama bu diğerlerine göre biraz daha yaman çık- çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi G T A'da bazen e, çok ısrarcı olabiliyorlar. Kapıya da asılıyorlar. İkinci bölüm silahla bacaktan vurma. Cyberpunk'ta evet, bacaktan vurduk birini. Gördüğünüz gibi yerde kıvranıyor.
Ve inlemeler. Etraftakiler de kendini korumaya almış. Kimi vuralım? Bu kadını vuralım. Evet, bu kadını bu sefer taradık. Bacaklarını taradık. O da aynı şekilde yerde kıvranıyor. Bir başkasını bulalım. Bakalım kim çıkacak karşımıza. Hadi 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 birisini bulalım. Evet, şuradakini vursak iyi olacak. Ha, bacağına işlemedi. Demir bacak mıdır nedir ya? iki üç tane kurşun anca onu yere sermeye yetti. O da aynı şekilde kıvranıyor şu an. Ee, G T A'da ise bakalım ne olacak bacaktan vurduğumuz zaman. Zaten silahı çeker çekmez bir panik yapıyorlar. Bacağından vuruyorsun ama vurur vurmaz ölüyor. Ve sana para bırakıyor. Tüm paralarını bırakıyor oraya. Bakalım birini daha vuralım. Mesela şu bacı, şu bayanı vuralım. Bakın bayanı da vurduk ve hemen hareketsiz bir şekilde yerde yatıyor. Başka birini daha bulalım. Polisten kaçıyoruz şu an. Biraz bölgeden uzaklaşalım. Soluk soluğayız şu an. Evet, şu olabilir. Bunu vurabiliriz. <laughs> Baya bir korktu. Çığlık çığlık. Çığlık çığlığa koşuyor şu an. Evet, sonunda vurduk adamı bacağından. Evet, gördüğünüz gibi o da yere uzandı. Hareketsiz bir şekilde öldü. Para da bıraktı tabii. Sesinden e, anladığım kadarıyla o parayı da aldık. Üçüncü bölümde ise arabayı e, yakmaya çalışıyoruz. Cyberpunk'ta yanan bir arabanın üzerine kendi aracımızı sürdük. Yakmaya çalıştık. İlk denemede beceremedik galiba. Biraz uğraşıyoruz şu an. Evet, sonunda ateşin altına atmayı başardık arabamızı. Bakalım araba yanıyor olacak mı? Herhangi bir hasar var mı? Şöyle bir uzaktan bakalım. Gördüğünüz gibi diğer araba yanarken e, G, e, Cyberpunk'ın arabasında herhangi bir sıkıntı yok. Yanma falan da yok. Bir zarar da yok.
G T A'da ise bakalım şu ateşin üzerine sürüyoruz arabamızı. Evet, bu arada arabanın sahibi de arkamızdan geldi. Evet, arabadan şimdiden dumanlar çıkmaya başladı. Büyük ihtimalle yanmaya başladı. Tabi o arada ben bir güzel dayağımı da yiyorum. Yemeye başlıyorum. Evet, tekerler alev aldı. Araba da alev aldı. Diğer adam da arkadaşını tekmeli, yerdeki arkadaşını. Çarptığında herhalde ona dokundu hafif. Tabi biz de yaptığımız şeyin sonucunu yaşadık. İnsanların üstüne doğru koşmak diğer bir bölüm. Cyberpunk'ta insanlara doğru koşarken içinden geçebiliyoruz. Yani sanki bir hologrammış gibi. Gördüğünüz gibi. Bazen de böyle takılmalar oluyor. Arkasına geçiyorsun, e, ilerleyemiyorsun. Tabii genellikle yavaşladığında, yürüdüğünde bu geçerli. Görüyorsunuz, hologram gibi bazılarının içinden geçiyoruz. G T A'da ise durum biraz farklı. Adam dilenci para istiyor tabii. Gördüğünüz gibi adamı çarptım. Dilenci de what the fuck diyor tabii. Bakın birisine daha çarpacağız. Evet, tepkiler oldukça gerçekçi burada. Aynı zamanda argo kelimeler de söylüyorlar. Şunları da bir çarpalım bakalım. Çarptık, omzumuzu vurduk. Aynı şekilde onlar da laf attı. Neyse polisi gördük ki biraz yavaşladık.
Giant War Technologies is expected to be commercially available as early as next year.
Cyberpunk'ta arabayla yol kesme.
Australia says farewell to the last koala living in the wild, affectionately dubbed Omega.
Sürücülerin tepkilerini ölçüyoruz.
Though technically
Arabamızın yolun ortasına koyduk. Bakalım sürücülerin tepkileri neler olacak. Gördüğünüz gibi <clears throat> arabamızın hemen yanında kaldılar ve tepkisiz bir şekilde duruyorlar. Yandan, sağdan, soldan arabayı, arabanın tekerini kıvırayım da geçeyim demek yok onlarda. Tepkisiz duruyorlar. Başka bir yerde daha denedik. Yine aynı şekilde şoför etkisiz bir şekilde bek- bekliyor. Hareket etmeden, sağa sola kırmadan. Cyberpunk'ta böyle.
Evet, til-, e, trafik kilit oldu. Bu trafik açılmaz. G T A'da ise yolun ortasına güzel aracımızı park ettik. Şimdi kenara geçip izleyelim bakalım neler, neler olacak. Evet, arabayı görüyorsunuz. Arabanın solundan kırdı ve geçti. Bekleme yapmadı yani. Evet, başka bir araba, kamyonet. O da aynı şekilde yandan geçti ama arabamızın arkasını çizdi. Bir de korna çalıyor. Hem suçlu hem güçlü. Evet, arabamızı şimdi diğer şeridin ortasına bırakıyoruz. Bakalım bu şerittekiler ne yapacak? Evet, bir araba geliyor.
Hi, um, I'm calling about a trial membership.
Evet, arabayı gördüğünüz gibi hemen yine direksiyonu kırdı ve geçti.
How much extra is a personal trainer?
Bekleme yapmadı. Bir de tabii üstüne küfretti.
I think at this point, it's really the only thing that's gonna motivate me to go to a gym. At first, I thought a female trainer, but they might get catty deliberately not.
Bir motorcu geliyor. Evet, motorcu da aynısını yapıyor. Direksiyonunu kırıyor ve geçiyor.